Yukarıdaki market.
Efendim aşağıdaki market.
Bizim marketi az önce müfettiş kontrol etti. Yukarı doğru çıkıyor.
Ne diyorsun, gerçekten mi?
Ya.
Şey yap sen, e, benim bir iki rafları falan düzelteyim ben, bir ayarlama bir şeyler yapayım. E, tut onu, tamam mı? Tut, iki dakika beklet, bir sorum olacak de. E, prosedür sor, şöyle sor, bir şeyler sor. Oyalı onun çıkmasın hemen, tamam mı? Hadi sağ ol haber verdiğin için, görüşürüz. Eyvah, müfettiş geliyormuş. Var ya, eğer ben yakalanırsam kesin benim dükkana mühürü basarlar. Ee, hemen şu ürünlerin son kullanma tarihlerini ben bir değiştireyim hepsini. Amma da çokmuş. Ee, bugün, bugün ayın kaçı? Evet, kaç, ne kadar uzatsam acaba? Hangi yıldayız biz? iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki. E, ben bunu iki bin yirmi dörde kadar uzatayım en iyisi. iki bin yirmi dört. Son kullanma yapıştır. Tamam. Heh, bunlar tamam. Hepsi iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş. Hepsi oldu işte. Tamam, son kullanma tarihlerini hallettik. Sırada heh, sebzeler var. Üf, ne olmuş buna ya? Kök mü salmış bu? Cücüklenmişler. Bunlar böyle gözükmesin. Ben bunları şöyle ters çevireyim de. Heh, tek tek hepsine bakacak değil canım herhalde. Şöyle çevireyim. Heh, üstüne altlarına başka ürünler koyayım. Heh. Ay çok da kötü kokuyor, çürük çürük. Deodorant sıkalım. <coughs> Tamam. Tamam herhalde. Oldu bitti. Bunlar çöpe.
Merhaba.
Ah, merhaba, hoş geldiniz. Şöyle çalışıyor gibi görüneyim ben.
Merhaba.
Hoş geldiniz efendim. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Öncelikle ben denetleme kurumundan geliyorum. Adım Ümit Denet.
Oo, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, buyurun.
Böyle marketlere habersiz bir şekilde gidip denetliyorum. Görevim bu.
Çok iyi yapıyorsunuz gerçekten. Hiç haberim yoktu. Hiç hiç haberim yoktu gerçekten. Çok iyi yapıyorsunuz.
Şaşırtırız, şaşırtırız.
Çok şaşkınım şu an. O kadar şaşkınım ki <laughs> anlatamam.
Evet, ben bakıyorum o zaman.
Tabii buyurun, buyurun, tabii ki bakabilirsiniz.
Bakıyorum.
Ben de e, rafları düzeltiyordum efendim.
Neden?
E, düzenli tertipli olsun diye müşterilerimiz alışveriş yapıyorlar. E, dağılıyor haliyle. E, güzel görünsün diye efendim. <clears throat>
Hmm, güzel puan.
Evet, teşekkürler.
Bakalım şimdi. Şimdi rastgele bir ürün seçmeliyim. Hıh. Yok yok, arkasındakini alacağım. Bakıyorum son kullanma tarihine. Bunlar hepsi kontrol ediliyor değil mi?
Tabii efendim, hiç kontrol etmez olur muyuz? Buyurun lütfen bakın.
Bir, iki, üç. Hıh.
Aa, iki bin yirmi dört.
iki bin yirmi dört tabii ürünlerimiz çok tazedir. Sürekli son kullanma tarihleri kontrol edilir. Yani neticede insanlar yiyor, öyle değil mi? <laughs>
Bu ürünlerde bu kadar uzun kullanma tarihi verdiklerini bilmiyordum.
Günümüz şartları efendim. Raflarda her şey. Uzun ömürlü yapıyorlar. Firmalar öyle üretiyor. <laughs>
Aa, çikolatalı yoğurt da mı satıyorsunuz? Çok severim. Ben size parasını vereyim. Siz bana bundan bir tane verin. Öğle yemeğini de yiyemeyince tabii.
Efendim, çikolatalı yoğurt. E, ne demek, bizim size ikramımız olsun. Hiç paramı alırız sizden lütfen. Afiyet olsun, buyurun.
Hmm, hmm, hmm. Görevi başında Ümit Denet'in kalkıp da böyle rüşvet alır gibi yoğurt yedirtti dedirtmem. Buyurun, buyur canım.
Estağfurullah efendim, ne rüşveti. Kesinlikle öyle bir niyetim yoktu. Tabii siz nasıl uygun görürseniz ben okutayım ben.
Buyur canım. Okut da parasını vereyim.
Fiyatını okutayım efendim. Dur, neredeydi? <laughs> Şey. E, on, on lira. Ümit Hanımcığım, bunun fiyatı bu, buyurun.
on lira mı?
Ee, öyle ekranda.
Heh, aç şunu. Bak burada dört altmış beş yazıyor. Siz yoksa etikette farklı, kasada farklı mı işlem yapıyorsunuz?
Hayır hayır efendim, hiç öyle şey mi olur? Lütfen teessüf ediyorum. dört altmış beş mi yazıyor? Ha, hakikaten öyle yazıyormuş. Ee, şöyle ben izah edeyim. Bu ürünler yeni geldi efendim. Son kullanma tarihinden de anlaşıldığı üzere. Ee, benim küçük eleman var biliyor musunuz, çırak. Muhtemelen bir yanlışlık yaptı o. Karışıklık yaptı. Ben size hemen hemen para üstü vereyim ben size. T -t -t Tamam.
Ben anlamam.
dört lira vereceğim ben size.
Bununla ilgili sana işlem yapmak durumundayım. Bununla ilgili ufak bir ceza alacaksın. Zamanında kontrol edin fiyatlarınızı, etiketlerinizi efendim.
Çok haklısınız. Ben Tabii tabii o yüzden zaten size para üstü veriyorum.
Müşteri ne gördüyse o. Ver.
Müşteri ne gördüyse odur.
Ha.
Müşteri ne gördüyse etikette odur efendim. Haklısınız. Çok haklısınız.
<laughs> Çok severim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun efendim. Çok... Ne oldu?
Bu nasıl yoğurt? Ekşi.
Hayır.
Bozulmuş bu.
Hayır hayır hiç öyle şey mi olur bakayım.
Son kullanma tarihine de daha beş sene var.
<laughs>
Nasıl olur?
Efendim ürün yeni geldi. Ekşi olması mümkün değil. Olur mu hiç öyle şey? Onun kendi tadı öyledir o. E çikolatalı ya. Ondandır.
Ben yıllardır çikolatalı yoğurt yiyorum. Ben böyle bir şey yemedim. Bu bozulmuş ürün. Bununla ilgili olarak bu markayı ara, bozuk bir şey göndermişler sana. Bunları iade alsınlar, sana ta şeyini göndersinler.
Tamam, ben hemen bununla ilgileniyorum. Ben limonlu çikolatalı bu o yüzden ekşidir diye düşünmüştüm ama tabii siz nasıl uygun görürseniz sayın müfettiş, ben arayacağım hemen firmayı.
Aa, bir müşteri geldi galiba. Bakalım.
Çok özür diliyorum, ben müşterimle ilgileneyim.
Nasıl ilgileniyorsun?
<laughs> Hoş geldiniz. Buyurun.
Ah, ah, tutamıyorum. Ah, ay, merhaba. Ay.
Neyi tutamıyorsunuz pardon? <laughs> Hoş geldiniz. <laughs>
Şu mayonezi ay, sabah sizden aldım. Makarnamı sıktım. Ondan sonradan beridir tuvaletten çıkamıyorum. Çıkınca da direkt buraya geldim. Bozuk ürün satmışsınız bana. Ah.
O anladım tuvaletten çıkamadığınız hanımefendi de. Bunun bizimle ne ilgisi var çok pardon bizim marketimizle?
Aa, ne demek ne ilgisi var? Ben bu ürünü sürekli yıllardır alıyorum. İlk defa sizden aldım ve sonuçta da bu oldu. Ben sizi şikayet edeceğim. Sizin için var ya görüyor. Aa, gitmem lazım tuvalete.
Aa, dursanıza hanımefendi. Yahu bu üründen bir şey olmaz. Bakın daha iki bin yirmi beşe kadar ömrü var bunun. Siz mideyi bozmuşsunuz. Mideyi. Bizimle alakası yok. Yıllardır satıyorum ben bu ürünü. İlk defa siz geldiniz böyle bir şikayet için. Efendim e, lütfen dediklerine çok kulak asmayalım. Baksanıza saçına başına nereden geldiği belli değil. Midesini bozmuş. E, bize suç atıyor e, sayın müfettiş hanımefendi.
Ah, hmm. Yani kadın da öyle bir anda çıktı gitti ama bilemedim şimdi.
Heh, ne güzel dediniz. Bakın çıktı gitti. Haklı olsa çıkar gider mi canım? Hakkını arar, savunur yani, öyle değil mi? Ee, siz onu çok kafanıza takmayın sayın müfettiş. O kendine sataşacak yer arıyor bence. İlk defa böyle bir şey oldu.
Pek de hakkını savunacak durumda değildi ama neyse. Ah, bir müşteri daha geliyor.
<laughs> Çok özür dilerim efendim. Hoş geldiniz.
İşte baba, burası. Bu, bu şekerin aynısını ben aşağı bakkaldan beş liraya almıştım. Buradaki abla bana yirmi beş liraya sattı. Paramın üstünü vermedi, üstte para istedi baba.
Tamam oğlum, sen hiç merak etme. Ben şimdi bunun hesabını sorarım. Bakar mısınız? Bakıyorum zaten beyefendiciğim. Hoş geldiniz dedim ya. Nasıl yardımcı olayım? Buyurun. Bu şeker ne kadar? Kaç para bu? Ee, bakayım tatlılar, şekerler bu tarafta. Turtalar. Heh. iki kırk. iki kırkmış.
O zaman benden neden yirmi beş para aldın? Bütün harçlığımı verdim sana.
Hayır çocuk, ben senden yirmi beş para almadım ki. Sen başka marketten almışsındır. Yanlış hatırlıyorsundur. Hiç öyle şey olur mu? Ha tatlı çocuk? <laughs> Olur mu canım öyle şey? Sen dediğin gibi.
Hmm, şüpheli bir durum. Domuz çocuk. Anlat bakayım bana tam olarak. Bu şekeri burada nasıl aldın? Detaylarıyla anlat bana.
Efendim?
Şimdi ben bu şekeri aldım. Kasaya gittim, yirmi para uzattım. Sonra o bana dedi ki, he he dedi, paramın üstü yok dedi. Hem dedi zaten dedi bu şeker dedi yirmi beş para dedi. Sen bana beş para daha ver dedi. Ben de verdim.
Hayır canım, ne alakası var? Hiç öyle şey olur mu sayın müfettiş? Öyle olmadı.
He, şu kasayı bir aç bakalım.
O anlattığı gibi olmadı.
Eğer çocuğun dediği gibi ise burada sadece yirmi beş para olacak. Değilse de başka paralar olacak. Açalım bakalım kasayı. Açalım.
Ta- Tabii bakın.
Evet, yirmi para var.
Evet.
Aa, altında da beş para var. Ne demek oluyor bu?
Evet başka. Başka da para yok tabii, hiç de müşteri gelmedi çocuktan sonra. Şöyle, şöyle ki ben ona sonra gel dedim. Kasada bozuk para olsun, biraz satış yapayım, para olsun kasada, ben senin para üstünü veririm dedim. Be
Yo demedi, demedi. Demedi öyle bir şey baba.
Mayonezden midesini bozan kadın zaten bir dikkatimi çekmişti. Ben de çikolatalı yoğurt aldım. Etikette farklı, kasada farklı çıktı. Şimdi de bu çocuğun. Çocuğun derhal parasını iade ediyorsun.
<laughs> şey ver vermemesem.
Alayım ben onları. Al çocuğum. Kusura bakmayın. Bütün marketçiler böyle değil. Bu böyle ve ben şimdi onun cezasını vereceğim efendim. İyi günler efendim.
<laughs> İyi günler. Efendim yanlış anlaşılma olmuş. Yani çocuk da yanlış anladı beni muhtemelen. Şey yapsak.
Öyle bir şey yok. Yanlış anlaşılma diye bir şey yok. Herkes işini düzgün yapacak. Doğru yapacak.
Haklısınız.
Halke burada yiyecek, içecek dağıtıyorsunuz efendim.
Haklısınız.
Besin bunlar. Önemli.
Evet.
Yürüyün. Yürüyün.
<laughs> Nereye yürüyeyim?
Hakkınızda işlem başlatacağım. Polisleri sizi tutuklattırıp sonra da burayı mühürleyeceğim.
Peki efendim.
Bir saniye, bir saniye. Ceza maddelerinize bir şey daha eklememek adına şu yoğurdu bir tekrar kontrol etmek istiyorum.
Etmeyelim onu ya. Oha.
Hey! İlginç bir şekilde yoğurdun son kullanma tarihine beş sene var. Yoğurt süt ürünleri için bu imkansız bir tarih. Hı? iki bin sekiz. iki bin on sekiz. iki bin sekiz. Aa! Aa! yirmi üç yıllık yoğurt var burada. Doğru gidiyoruz. Derhal gidiyoruz. Yürü. Yürü dedim.
Efendim bir, bir karışıklık olmuştur. Öyle değil.
Önden git.
<laughs> Aslında.
Yürü. Dikkat edin.
Ah.
Aldığınız ürünlerin son kullanma tarihlerine bakın. Hepsine dikkat edin. Kasaya bakın, etiketlere bakın, kontrol edin. Geliyorum.
Şu şöyle iki toz alsam yeter ya, daha ne temizleyeceğim. Temiz zaten her yer. Hı, tamam. Kitabımı okuyabilirim.
Niye biri güneş biri yıldız ki? Niye? Biri güneş biri yıldız. Niye ikisini de aynı almazsın ki? Bu ne? Kapanmıyor bu. En iyisi bunu kaldırayım gözden.
Ayşe.
Hı. Ne oldu?
Kitabı kıvırmasana.
Ya ne yapıyorsun? Versene kitabımı. Aa.
Düzgün kıvırma.
Aa, tamam.
Bir dakika bir dakika.
Ne?
Bir kalk kalk.
Ne oldu ya?
Kalk. Ya Ayşe.
Ya tamam düzgün bırak, oturacağım ben.
Değil işte, baksana şurası inik.
Ya tamam düzeldi, tamam oldu, yapma. Düzgün tamam oldu oldu tamam. Aa.
Yok, dayanamayacağım. Düzgün değil. Hiçbir şey düzgün değil ki burada. Bunlar kaymış ya. Hepsi kaymış. Gerçekten hepsi kaymış ya. Niye kayık kayık bunlar ya? Of. Baksana hepsine. Böyle böyle.
Ya bu zaten dümdüz duramaz yani, bu mümkün değil, imkansız imkansız.
Ay durması gerekiyor. Gerçekten hiç hiç hoşlanmıyorum böyle olunca.
Ay senin bu takıntın ya. Ben az önce düzelttim, topladım etrafı. Daha ne yapıyorsun işte, tamam her şey düzgün, her şey iyi. Ay bir rahat ver.
Kaldırsak olur mu bunu?
Ay niye kaldırıyorsun danteli?
Gerçekten çok rahatsız oluyorum.
Aa.
Ne kadar sinir her şey. Ben değil mi? Bilgisayarda yamuk yamuk duruyor ya. Telefonu da koyayım. Telefon niye bunun üstünde tam? Ayşe.
Ne oldu gene?
Bir şey soracağım.
Hı.
Senin niye bir küpen var? Orada iki tane küpe var. Ve niye iki tanesi küçük bir tanesi büyük?
Öyle onlar çünkü. Kulağında öyle delik var, modelleri öyle.
Ayşe çıkaralım.
Onlar yamuk değil.
Çıkaralım.
Hayır hayır onlar yamuk. Aa, bırak kulağım. Aa, bırak. Hayır bırak. Öf kalk üstünden. Ay senin bu takıntın beni delirtecek ya söyle bu ne? Ay yok bu böyle olmayacak. Benim bir tane psikolog bir arkadaşım var. Kendisi Karadenizli. Burada eğitim veriyor üniversitede. Ben hemen onu arıyorum. Gelsin sen de bir ilgilensin yani, bu böyle olmayacak. Alo.
Alo, psikolojik ana dilim başkanı Hamsiye Küçük buyurun da.
Ee, Hanse merhaba. Neredesin? Müsait misin?
Müsaitimdir.
Ha, ya benim bir arkadaşım var da biraz takıntılı biliyor musun? Simetri hastası. Rica etsem bir gelebilir misin bizim eve?
Kapat geliyorum. Hı. Demek ki bendeki hastalıkla onda da varmış, arkadaşında da varmış. Gidip de bakayım bakayım nesi varmış da. Bunları da aldım yanıma. Telefona. Hasta başındayken kimsenin aramasını beni istemiyorum. Gidiyorum.
Hı, tamam. Geliyor işte. Sen şimdi görürsün.
Gelsin. Onu da düzeltirim en kötü ihtimal.
Heh, gelmiş olmalı.
Aynı hizada olmuyor.
Oy! Paçı yanlış yapaysın da. Ha bunun yazıları sağa bakmalı, karşıya değildir da. Ha böyle baktıracaksın.
Ben de problemi arıyordum.
He ha bu çizgisine de ha böyle santim santimine uyacaktır da.
Birken iki mi oldunuz? Sen doktor değil misin?
Oy, doktorların da hasta olmadığı mı duyulmuştur da? Biz de hasta olabiliriz, olamaz mıyız?
Gözlüğün yamulmuş.
Oy canım benim, çok teşekkür ederim şimdi sana. Neydi sorun efendim?
Ay birken iki olmanız sorun şu anda.
Paçi, bu senin iplerinin olmaması seni hiç rahatsız etmiyor mudur? Ayakkabıların uçları bakaka gibi orada böyle durup durup gözüne batmıyor mudur da?
Yok gayet rahat benim ayakkabı.
Evet evet, ona bir türlü ben de düzelttiremiyorum doktor hanım.
Kız, sen kendinin farkında değil misindir da?
Heh. Ne yaptım ki?
Ha buraya bir bakayım o kolunu bana. Bak, ha bu kısadır. Bir bakayım onu, ha bu da uzundur. Ha burada görüyor musun? Ha burada ben, aha da bir karış açıklık vardır. Kapat bakayım onu ya da bunu çek. Ha bunu çekmiyorsan ha bunu kapat. Ha bunu kapatmıyorsan ha bunu çek. Kız bir şey yap kız, ikisi eşit durması lazımdır da.
Tamam tamam. Bu benden de fena çıktı. Tamam. Ee, yok.
Ha böyle santim santimine eşit olmalı. Bakayım.
Eşit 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 tamam. İkisi de kapalı olsun ama.
Peki.
Kapalı olsun.
Uy.
Ay gördüklerime inanamıyorum.
Ne oldu?
Uy.
Ne olmuş?
Ayakkabılarının dikişinin yamukluğunu görmüyor musundur da? Aa senin aşörtmeninin abu paçalarının durumu nedir da?
Aa, şimdi fark ettim.
Sen baştan aşağı yamuksun kız.
<laughs> Ay sinirlerim bozuldu ya.
Aa, bu paçalarını böyle yapacaksın.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Sen ikisini düzelt bunların çabuk, bakayım ben bakayım ikisi aynı olacak mı?
Üf, doğru doğru baştan aşağı kendisi yamuk zaten. Benimle uğraşmasın.
Ayşe Paçi, Ayşe Paçi gel bakalım. Bu bir tedavi yöntemidir, çaktırma. Ha, güzel.
Ee, şey, galiba yamuk başka hiçbir yer kalmadı. Siz de gidebilirsiniz herhalde.
Hı, hı, kalmadı. Nerede kalmadı? Aa, sen bu saçının tepesindeki yamukluğunun farkında değil misindir da? Hiç aynaya bakmıyor musun sen? Sen ne biçim simetri hastasısın? Simetri hastası dediğin bütün şeyini bir dakika ölçeceğim. Bir dakika ölçeceğim.
Neyi ölçeceksiniz?
Bir dakika. Nerede benim cetvelim? Abi de benim hamsum vardı şurada bir yerde. Hah burada. beş santimden küçük değildir benim hamsilerim. Bakayım. Ab burnunun ucunda kuyruğunun ucuna kadar sekiz santimdir. Heh, şimdi senin saçının iki kanadını ölçeceğim abu hamsiyle. Gel kız buraya.
Saçıma sürmesek mi?
Olmaz. Biz de her zaman için hamsi ölçüsü çok değerlidir, çok kutsaldır. Gel bakalım sen buraya.
Ya sürmesek.
Bak buradan buraya kadar.
Ayşe! Ayşe!
Ayşe kurtaramaz seni.
Oo, ben bir şey yapamam, doktorum tedavi ediyor, ben bir şey yapamam.
<laughs>
Oh, gör bakalım şimdi. Benim yok oran yamuk, yok şuran eksik, yok şu uzun, yok paçan kısa. Benimle uğraşıp duruyordun işte, gör gününü. Oh iyi oldu.
Ayşe, bu kadın çok garip.
Ya
Bak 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 hamsinin, hamsinin burnunun aburası kuyruğunun bitişiyle abu senin kaşının bitişi. Abi tarafına baktığında da burnunun bitişiyle abu kaşının bitişi aynı yere denk gelmeyi farkında mısın?
sinirim bozuldu ya.
Paçi. Nereye bu bozulması sinirlerinde dümdüz edeceğim seni. Her yerlerin eşit olacaktır da.
Garip falan değil Asuyla, gördüğün gibi yani. Sen nasıl simetri hastasıysan, takıntılıysan doktor hanım da senin gibi takıntılı çıktı. Yapacak bir şey yok.
Bak bu balığın, a bu balığın bu kısmını kuyruğu kısmıyla bu kaşının gözünün aynı şey olmayı.
Doktor hanım, ben ben sıkıldım artık bu hamsi ölçü şey kafa kafamı ölçmenden gerçekten çok sıkıldım.
Dur bakayım senin kalp atışın da gayet ritimli mi hatayı? Gel bakayım sen buraya.
E kalp atışımı ne yapacaksınız doktor hanım?
Pık pık. İki saniye geçiyi. Pık pık. Geçmeyi pık. Ha buraya bakacaktık da o senin ciğerinmiş. Pık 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 pık. Ne kadar ritimsiz hatayı farkında mısındır?
Doktor hanım, kalbimden size ne?
Ne demek bana ne? Adı üstündedir doktor hanımdır da. Ha bu parça hiç söz dinlemiyor. Çok kot kafalı bu.
Aa, evet doktor hanım hiç söz dinlemiyor gerçekten. Darlıyor yani beni bütün gün. Ben siliyorum, o geliyor arkamdan siliyor. Ben düzeltiyorum, geliyor tekrar düzeltiyor falan. Bütün gün bunaltıyor beni yani.
Darlandın mı sen de canım?
Ben mi? Ben çok darlandım. Gerçekten beni çok darladınız şu anda.
Ya gördün mü? Küçük paçi. Al sen de bu paçinin bu kafasını sabahtan akşama kadar kot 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 giyip duruyorsun da.
Evet, bık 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 gel bütün gün tepemde. Peki ne yapacağız doktor hanım yani? Nasıl gidecek bunun bu takıntısı?
Aslında biraz haklı yani. Böyle hissettiriyorsam.
Hadi ya tamam, sık takıntılısın sonuçta.
Kafasını. Kafasını dağıtacağız. Ben şimdi size hemen bir reçete yazarım. Reçete. Dava. Kuşi. Buğulama. Ha bakayım sabah öğle akşam ha bunları tüketeceksin.
Reçete, tava, kuşi, buğulama. Anlamadım ben pek.
Gel bakayım. Bak, bak bakayım buraya. Şimdi oku bakayım. Bu ne?
Hamsi, hamsi tava, hamsi kuşi, hamsi buğulama.
Aferin da.
E yani ben şimdi sadece balık mı yiyeceğim? Yani hamsi.
Ha sabah öğle akşam balık yemek istemezsen eğer. Bak karalahana çorbası ayağında misir haşladığın zaman bu ne? Kırmızı balık geç. Ha misiri haşladığın zaman kuymakla beraber ha bunları löp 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 yiyeceksin. Onlar da kesmedi mi horon tepeceksin.
Aklını yemeğe ver diyor yani sana, anladın mı? Ye, sürekli ye, yemek ye.
Kız çiroz gibisin de kilçiklerin çıkmış batayı. Hı. Aynen de böyle sabah öğle akşam horon tepeceksin. Özellikle sabahları tepeceksin. Çok iyi kalori harcatayı. Ha böyle kasların güçlü güçlü olayı. Özellikle bacak kasların.
Horon mu? Ben mi?
Ya da da. Hadi kalkın ya. Balık almaya gidelim. Canım balık çekti da karnım acıktı. Yürüyün bak çok iyi bir hamsici biliyorum ha. Bize çok güzel hamsi yapacak. Kız kalk. Ben şimdi sana horonu göstereceğim. Hazır mısın?
Evet.
Üç, iki, bir. Yürüyün de.
Ha şaka, ha şaka.
Aa! Asuyla koltuğu düzeltmeden kalktı ve gitti. İnanmıyorum, işe yarıyor galiba. Biz bu terapiye devam edelim. E beni de bekleyin. E, balık canım çekti de.